Yavaşla. Çocuklar bak kalbinizi kırarım ha.
Hop.
Aman be, şansa bak.
Sökmez oğlum bana senin yılan dili çakı bıçağın. Böyle bir Arnavut delikanlısına. Kaldır bakayım kolunu. Darbukamı zorrosu.
<laughs> Delikanlı mı? Ne delikanlısı abi? Nerede o delikanlı Necmi abi? Kaldı mı delikanlı bu alemde? Bak bana, ben sevdiğimi alamıyorum. Sen sevmişsin almışsın göremiyorsun. <laughs> Vurmaya, kırmaya, asıp kesmeye delikanlıyız da... karı kız gönül hasret işine girdik miydi? <laughs> Su muhallebisine dönüyoruz be. Hadi eyvallah.
Dur oğlum, nereye gidiyorsun ya? Burası senin evin lan. Benim ev orada. <laughs>
<laughs> Akıl mı kaldı be abi? Kafayı sıyırdık vallahi.
Zorro be. Delikanlıyı bozarmış hasretlik. Hale bak ya. 10 günde bu kale olduk. Gidiyorum oraya. Göt kadar ev bol geliyor yalnız olan adama. Şu meret cigaranın, rakının bile tadını alamaz oldum be. Çocuktu, küçüktü, cahildi, saftı derken alışmışım meğer kanaryama be.
Hanımefendi, mektup var.
Kanarya! Sabah sabah kalktın, nereye gidiyorsun bakalım?
Ne bileyim ben ya. Necla Hanım beni çağırmış. Zorro'yla beraber gidiyoruz.
Bizim kız bilmeden bir cahillik falan yapmamıştır değil mi?
Bilmiyorum artık. Zorro'yu da yanımda götürüyorum ki kadın adam gibi bir adam görsün.
Aha, bozacının şahidi şıracı.
Aman be, bir türlü de beğenmezsin bizi. Zorro geldim.
Necmi abi, burası ne ya böyle?
Nerede lan?
Canım benim, canım benim. Güzelim. Kız ne güzel oldun kız.
Kocacığım.
Öpeyim abla.
Canım. <laughs>
Oo, ne güzel kaşkolun varmış senin. Geçen hafta çıkardığınız rezalet neydi ha? Ekmek parası için çalışan insanları dövüyorsunuz. Ya senin? Ya senin durumun neydi? Şu halinize bak. Koca adamlarsınız ya, yakışıyor mu size? Neyse. Hadi bakalım yaşlı keçi. Al emanetini de hemen evinize naşlayın hadi. Bu gece hocaya değil, kocaya ihtiyacı var onun. Ha, bana bak, fazla yorma kraliçeyi ha. Hadi git kızım, eşyalarını topla.
Ben de gideyim. Hazırım.
Aa, şşt, Arnavut! Bana bak, yarın gece buraya gelecek, unutma. Kavalyesiz komasın beni. Smokinlerini de çeksin eskisi gibi. Gıdım alkol almayacak ona göre. Gene döverim seni, bilmiş ol.
Tamam abla.